Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni telefon alacağız. Bu telefon çok eski. O halde almaya başlayalım. Ah, hadi gel gidelim. Arkadaşlar, böyle yetişemiyoruz ki. Hadi daha hızlı. Ananın babanın sileni, Türk'ümün dedesini. Uy. Arkadaşlar, eh geldik dükkana. Hı. Alo, merhaba merhaba, nasılsın? İyiyim, teşekkürler. Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ ol. Ya bana bir telefon verebilir misin? Nerede telefon? Hmm, hemen götürüyorum. Tamam. Hadi götür bakalım. Ee, ya ne bağırıyorsun? Hadi götür. Oo, hadi götüreyim. Tamam hadi. Götürüyorum. Tamam yavu getir. Ah. Geldiymiş. Gelmiş. İşte bu. Eksi yetmiş beş. Ne? Ek sakız yetmiş beş mi? Ek sakız değil ya. Eks yetmiş beş. Hey. Eksik parça yetmiş beş. Anladım. Değil. Ne oldu? Bunu bedavaya satsana beni. Olmaz. Patron izin vermiyor. He tamam. Hadi patronu dövelim. Tekim taşı seni kimler yordu? Uh! Dövdük patronu. Yeni patron geldi. Merhaba patron. İyiyim, senden ne haber? Ben de iyiyim, teşekkürler. O halde bu telefonu bedavaya alabilir miyim? Tabii ki. He.
Niye şaşırdık kardeşim? Arkada baksana be Pepe. Eski patron geliyor. Bana bir şeyler oluyor. Acaba ne olacak?